AKINSOFT E-Ticaret sistemine Wolvox'tan ürün gönderimi için Wolvox'ta yapılması gereken ayarlar. WOLVOX E R P programı üzerinde ilk yapmamız gereken işlem, e-ticaret sistemine göndermek istediğimiz ürünleri ve kategorileri belirleyerek gerekli ayarları gerçekleştirmek. Bunun için öncelikle gönderim yapmak istediğimiz ürün kartını açarak Özel Ayarlar bir sekmesinde yer alan E-ticaret ve Restoran alanında Web'de görünsün seçeneğini işaretlemek. İkinci adımda ürünün grubunu e-ticaret sistemine kategori olarak kaydetmek için yine aynı şekilde Web'de görünsün seçeneğini işaretlemeliyiz. Gruba bağlı ara grup veya alt gruplar var ise bunların da e-ticaret sistemine gitmesini istiyorsak oluşturduktan sonra web'de görünsün seçeneğini işaretlememiz gerekiyor. Ürünlerin sağlıklı bir şekilde gönderilmesi için fiyatlar alanındaki satış fiyatları kısmının dolu olması önemlidir. Ayrıca ürünün kalan miktarı da e-ticaret sistemine gideceği için miktar kalan kısmında artı bir rakam olması da önemli olan bir diğer konudur. Stok kartına eklenen resimlerde web entegrasyon programında ürün resimlerini gönder seçeneğinin işaretli olması durumunda e-ticaret sistemine gönderilecektir. Stoklarınızda resim yoksa ancak bir resim yolu belirterek e-ticaret sisteminde ürün resimlerinin çıkmasını istiyorsanız ilgili resim yolunu bu alana belirtebilirsiniz. E R P programında tanımlamış olduğunuz stok özelliklerinin e-ticaret sistemine otomatik olarak yansımasını istiyorsanız özellik tanımını buradan seçim yapabilirsiniz. Örnek bir özellik tanımı oluşturarak nasıl gönderileceğini kısaca inceleyelim. E-ticaret özellik tanımları alanını açıyoruz. Özellik için genel bir tanım grup adı girdikten sonra kaydediyoruz ve özellik detaylarını oluşturmak için alt tarafa dönüyoruz. Özellik başlığını yazdıktan sonra özellik değer girişi için bu alana çift tıklıyoruz ve aralarına enter koyarak özellik değerlerini ekliyoruz. Tamam butonuna bastıktan sonra alt tarafta yer alan kaydet butonuna basarak işlemi tamamlıyoruz. Daha sonra stok kartını açarak özel ayarlar bir sekmesine gelip özellik tanımı alanından eklemiş olduğumuz özelliği seçim yapıyoruz.
Özellik detayları butonuna basarak özellik değerleri girişini gerçekleştiriyoruz. Yaptığımız bu ayara göre bu üründe X özelliği var şeklinde e-ticaret sistemine gönderim gerçekleştirilecektir. Bu işlemler sonrasında ürünümüz e-ticaret sistemine gönderilmeye hazır hale gelmiştir.